Ve veda zamanı. Ya biz insanlar enteresan canlılarız. Vallahi enteresan canlılarız. Çıkarımıza ters gelen her şeyi, ama bila istisna her şeyi, ister bilimsel olsun, ister dini olsun, inancınız doğrultusunda veya tersi bile olsa, insan çıkarına gelen her türlü bilgiyi kabul etmez. Yeter ki çıkarına ters gelmesin. O zaman tamam. O yüzden de insanları kanıt sunarak ikna etmek çok zordur. Çünkü onlar zaten inanıyorlardır. Kanıt onlar için önemsizdir. Yeter ki çıkarına uysun. Çıkarına uyuyorsa ister yalan olsun, ister film olsun, ister lay lay lom olsun, onu kabul eder. Onu doğru kabul eder enteresanı. Kabul edelim ki hoşumuza giden her şey bizim için gerçektir. Hoşumuza gidiyorsa gerçektir. Hatta birisi bunu savunuyorsa büyük destekçisi oluruz onun. Yeter ki hoşumuza gitsin, aklımıza yatsın. Bilimsel olup olmadığı önemsizdir. Tam tersi bir şekilde de hoşumuza gitmeyen her şey de yalandır. Yani anlayacağınız bir şeyin gerçek mi yalan mı olduğuna insanın o içindeki güzel, keyifli canı karar veriyor. Hiç kimse kağıda, kaleme, kitaba bakmıyor. Benden bu akşamlık ve bu haftalık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.